Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Elazığ'a gelişinin seksen altıncı yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen etkinlikler çerçevesinde Atatürk Anıtı'na çelenk koyma töreni düzenlendi. Tören ve etkinliklere Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, sekizinci Kolordu Komutanı Tümgeneral Tamer Atay, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Fırat Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Bilal Üstündağ, İl Emniyet Müdürü Adnan Karayel, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Evren, kamu kurum müdürleri, emniyet ve askeri personel, öğretmenlerle öğrenciler katıldı. Eski Öğretmen Evi önünde düzenlenen törende Vali Ömer Toraman, sekizinci Kolordu Komutanı Tümgeneral Tamer Atay ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları Atatürk Anıtı'na çelenk koydu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından protokol üyeleri eski öğretmen evi içerisinde bulunan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün konakladığı odayı ziyaret etti.
Mustafa Kemal Atatürk'ün o dönem kendi el yazması olan harp marşını yazdığı, burada da yine yumuşatmaların kullanıldığı iki tablodan oluşan görselimiz var burada. Bu o da geldi, gelmesi kesinleşince düzenlenmiş Sayın Vekilim.
Ona özel.
Evet, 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 özel yapılmış.
Ona özel yapılmış ama bu mobilyalar da
Tabii ki ona göre özenle hazırlanmış.
Vali Ömer Toraman daha sonra Atatürk'ün kaldığı odada bulunan şeref defterini imzaladı.
En büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti açtığınız yolda bugün emin adımlarla ilerliyor ve ilerlemeye devam edecektir. Türk ve dünya tarihine yön veren zat halinizi kahraman silah arkadaşlarınızla birlikte vatan topraklarını kanlarıyla yoğuran tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyor. Aziz hatıranız önünde saygıyla eğiliyorum. Ruhunuz şad olsun.